Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. Üçüncü devreye hoş geldiniz arkadaşlar. Bu akşam Fenerbahçe'yi değerlendireceğiz. dört birlik güzel bir mağlubiyet e, ve özür mahiyetindeydi. Yani takım resmen özür diledi taraftardan. Hatta dörtten sonra Dzeko ve Tadic'in hala çıkın e, demesi bana göre şöyle bir anlamdır. Yani çıkın, iki tane daha atalım. Yani altı yedik ama altı atmasını da biliriz. Ne olur bizi affedin e, tavrı bana göre çok olumluydu ki bulabilirlerdi de golü. Ama e, oyuncu değişikliklerinden sonra tabii gelen gideni arattığı için maalesef yedek kulübesi için konuşuyorum. Fenerbahçe'de e, son on dakika çöpe gitmiş oldu. Emre'nin sadece bir tane getirdiği top var. E, birkaç defa denemesi var. Biraz daha fazla oynaması gerekiyor bu arada Emre'nin. Yani Emre'yi sahada görmeyi gerçekten çok özledik. Ama e, şu anki gidişatta çok fazla oynamayacak. Yani direkt ilk on bire e, yazılmayacak gibi duruyor. Çünkü İrfan Can'ın gerçekten müthiş bir performansı var. Yani e, konudan konuya da atlamak istemiyorum. Sıra sıra gideceğim ama e, İrfan Can kestane değil de efsane olmayı tercih etmiş. Kesinlikle bu, bu sezon altı golle, şu an altı gol galiba, en gollü sezonunu yaşıyor İrfan Can. Yani çok güzel maç oynadı. Ee, neredeyse sıfır hatayla e, her topu bir şekilde tehlikeli bir noktaya getirmeye çalıştı. Bir tane de Dzeko'ya kaçırdığı bir tane asist var. E, son anda rakip defansın kornere çeldiği bir topta. Gerçekten çok iyiydi. İrfan Can'ı izlemeyi gerçekten e, bu kadar keyif alarak izleyeceğim hiç aklıma gelmezdi. Videoya geçmeden önce bir abone ol tuşuna basarsanız, daha doğrusu videoya geçtik yani. <laughs> Direkt videoya başladık ama bir like atarsanız, bir de abone ol tuşuna basarsanız eğer çok mutlu olurum arkadaşlar. bin aboneye bir şey kalmadı artık, yavaş yavaş e, bin aboneye doğru gidiyoruz. Şimdi dediğim gibi burada amaç e, altı yapmaktı. Yine de oldu. Yani bana göre e, güzel şeyler oldu bugün sahada. Sadece birkaç oyuncunun e, bireysel performansları bana göre çok e, olumlu karşılayamayacağım. Çünkü iyi değildi. E, özellikle bunlardan bir tanesi Samet, diğeri Crespo çok sırıttılar. Ama şöyle avutmak lazım kendimizi. Bu iki bölgeye de, yani bu iki arkadaşın olduğu bölgeye de kesin olarak transfer yapılacak. Bu iki arkadaş da geçen seneden kalma. Ve bu iki arkadaş sadece bireysel olarak takımı gerçekten ipe bile götürebilirler. Yani özellikle Samet'in, Samet'in ben gerçekten bu akşam beyinsiz olduğuna inandım. Haftalardır aynı şeyi anlatıyoruz. Hoca da muhtemelen anlatıyordur. Yani Samet'le alakalı her ortamda. Bu arada Fred'in e, açıklaması var. Galibiyet için çok mutluyum. Takım harika bir oyun sergiledi. Aynı zamanda geri döndüğüm için de çok mutluyum. Benim için zorlu bir süreçti. Sağlık ekibiyle birlikte çok çalıştık. Onlara teşekkür ederim demiş.
Edin Dzeko çok katkı sağlıyor, bizim liderimiz ve hepimiz onu destekliyoruz. Hep birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Ona daha fazla pas vermek ve Dzeko'yu gol kralı yapmak en büyük hedefim demiş. Ya sen neymişsin be baba ya? Baba sen neymişsin ya? Ya baba neler izletiyorsun bize ya? Üçüncü dakika. Gördünüz değil mi pozisyonu? Ceza sahasına girdi, neredeyse gol attırıyordu. Ne diyorduk? Samet'ten, Samet'ten bahsediyorduk. Samet gerçekten beyinsiz. Yani kusura bakmasın. Böyle bu şekilde söylediğim için kusura bakmasın. Ama bu kadar top ezemezsin. Ve hala bir stoper ya Oosterwolde stoper oynamayı öğrendi. Bek adam stoper oynamayı öğrendi. Sen hala kendi mevkini öğrenemedin. Yani gidiyorsan eğer öldüreceksin rakibini. Orada imha edeceksin. Edemiyorsan çıkmayacaksın. Bir yere kadar takip edip geri döneceksin. Çok basit ve dönemiyorsun. Yani o kadar ağır ki bir yandan Fred'in istatistikleri var. Yani söz konusu Fred olunca benim şiraze kayıyor biraz. Bir yandan ona bakmak istiyorum. Rakamları gerçekten çok iç açıcı. Ee, şundan bahsediyorum. Samet'in bu kadar ağır kalıyor olması. Yani madem ağır bir oyuncuysan yani kendini de bilmen gerekiyor. Tamam, teknik ekip anlatır, hoca anlatır. E, maç içerisinde işte bir şeyler söylenir, konuşulur, edilir. Kaç tane tecrübeli oyuncu var bu takımda. Hepsi okey. Ama hiç mi kafan bir şey almadı senin? Gidiyorsan rakibi imha et. Edemeyeceksen gitme. Ve şu rakibi döndürme. Ya sen o cüsseyle, yani fizikli, yani fiziği de kötü değil yani Samet'in. Ama o cüsseyle ya Hırvatistan milli maçında nasıl oynadın? Tamam, o maçta milli takımın oynadığı oyun bugün Fenerbahçe'nin oynadığı oyunla aynı değildi ama neticede yakın oynuyorsunuz. Yani Crespo da geliyor sürekli ikinizin arasına girmeye çalışıyor. Üç kişi olmaya çalışıyorsunuz. Yani biraz daha yakınsınız. Ya rakibi bu kadar döndürmesi benim aklım almıyor. Gerçekten yazık. Bu arada Fred'siz Fenerbahçe bir galibiyet, bir beraberlik, üç mağlubiyet almışız. beş gol atmışız, on iki gol yemişiz. Fred'siz Fenerbahçe'de. Vay be. Yani bir oyuncunun Fenerbahçe'yi bu kadar e, yukarı taşıyabileceği hiç aklımın ucundan geçmiyor. Yani hepimiz Dzeko dedik, Tadic dedik, Szymański dedik. Yani üç transferin üzerinde çok duruldu mesela. Ama Fred olayı gerçekten ben geldiğinde çok sevinmiştim. Yani Manchester United'dan Premier Lig futbolcusu aldığınızda, ki Fred'in yaşında, Fred'in deneyiminde bir oyuncu aldığınızda bu müthiş bir iştir zaten. Ama gerçekten beklentimizin çok çok üstünde çıktı. Yani resmen ders veriyor. Fred'e hazır e, Fred'den çıkamıyorken <laughs> kafa olarak önce Fred'i bir konuşalım. Yaptıkları normal aslında. Yaptıkları olması gereken. Bizim salaklar anlamıyor onu. Yani bizim salakların anlayamadığı şey şu. Tribünü ateşlersiniz. Takımı ateşlersiniz. İleri gidersiniz. Ve sadece olması gereken yer, kaybedenler kulübünde diyor ya, yani delikanlıysa yanlış zamanda doğru yerde olsun diye. Aynı öyle. Fred hep doğru zamanda doğru yerde. Fark ettiniz mi?
Bu gerçekten çok zor. Yani e, pas arasına girdiği yerler, rakibe basma şekli e, ve bunu yanında bir arkadaşıyla beraber yapıyor olması. İsmail'le beraber o uyumu çok güzel yakalamışlardı. Yani o ikili sıkıştırmayı çok güzel yapıyorlardı. Ama şimdi yanında Crespo varken ben e, birkaç defa baskıya gittiğinde rakibe, rakibi kovalarken özellikle yalnız kaldığını gördüm. İsmail oynuyor olsaydı eğer. Bu arada İsmail'in e, şöyle bir durumu var. Sarı kart sınırındaydı. E, bir dahaki hafta e, derbide Beşiktaş maçında e, cezalı duruma düşmemek için İsmail yedek başladı. Sonra baktı ki e, işte Crespo'nun e, sakatlığı, yani Crespo ile alakalı, yani bir oyuncu neden bu kadar düşer? Hiç aklım fikrim almıyor. Yani müthiş bir e, Fenerbahçe kariyeri var bana göre. Gayet de güzel oynuyordu. Yani geçen sene e, oynamamış olması e, onu çok değerlendirmeyeceğim bu noktada. Çünkü adam doğru düzgün oynamadı. Oynadığı maçlarda da fena değildi bu arada. Ama bu kadar düşemezsiniz. Yani Crespo gerçekten e, şu an atıyorum üç, dört, beş herhangi bir gelen teklifte kesinlikle gönder gönderilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ben nasıl oraya bir oyuncu alacaksınız. O oyunculara da geleceğiz. Yani savunma hattı için adaylar var, orta saha için adaylar var. İrfan Can'ı konuşacağım. Evet. İrfan Can gerçekten harikaydı. Yani e, aldığı toplar, ben İrfan Can'da özellikle e, şu konuya çok hastayım yani bu sezon. Aldığı zaman sadece pas vermek üzerine değil, alıp topu gitmek de istiyor. Ve doksan artı üçte hala rakibe baskı yapıyordu orta sahada. Ters tarafa geldi, sol tarafa geldi ve hala baskı yapıyordu. Ama benim hala anlayamadığım bir şey var mesela. King oyuna girdi, Tadic çıktı, King girdi. İrfan Can hala sağ, kenar, sağ kenardaydı. Yani orta alana bir türlü hani almak mı istemiyor ya da e, ne görüyor bilmiyorum. Yani bizim göremediğimiz ne görüyor olabilir de e, bu kadar ısrar ediyor onun hakkında bilmiyorum. Yani neden orta sahada işte İsmail, İrfan Can, yani beş dakikada olsa on dakikada olsa görelim önce bir onu. King var. Emre Mor var. Değil mi? Olabilir de Szymański'yi çıkartmadınız. Szymański, Dzeko. Hiçbir şey değişmeyecekti aslında. İrfan, İsmail olacaktı. Mesela e, İrfan'la alakalı bu e, orta saha oynatmama ısrarı mesela beni benden alıyor İsmail Kartal'ın. Ama ben genel anlamda çok beğendim. Golü de gerçekten çok güzeldi. Yani spikerin dediği gibi gerçekten İrfan Can'ın imza gollerinden bir tanesiydi. Bunu e, her denk gelmeye yapar yani. Her, her denk gelmeye de o başarılı şutu çıkartır zaten. Bu sezon e, bu kadar aidiyetle oynaması, bu kadar etkili oynaması, bu kadar e, fazla skor vermesi onun adına güzel etkenlerden biri. Tadic iki asist yaptı bugün. İkisi de birbirinden güzel asistlerdi bu arada. İkisi de Tadic asistiydi bu arada. Ee, birkaç defa kaleyi denemeyi düşündü. Ama e, Bir sebepten dolayı olmadı. Önüne adam geçti falan filan. Tadic'le alakalı dediğim gibi arkadaşlar, Tadic her şekilde skor yapmaya e, veya skor yaptırmaya aday bir oyuncu her maçta. Tadic'le alakalı kötü söyleyebileceğim hiçbir şey yok. E, çıkarmalıydı. Daha erken de çıkartmalıydı. Neticede bu oyuncu herhangi bir durumda bir sakatlık da geçirebilir. Veya e, skoru aldığınız zaman ben bu oyuncuların çıkması gerektiğini düşünüyorum. Dzeko, Tadic özellikle yaşlarından sebep bu iki oyuncunun e, skoru aldıktan sonra elinize çok fazla kalmaması gerekiyor. E, çünkü sakatlık durumunda çok geç dönüyorlar. Biliyoruz yani Fenerbahçe'nin sağlık ekibi her ne kadar başarılı bile bulunsa ben çok takdir etmiyorum. O yüzden e, Tadic'in oyundan çıkması doğruydu. Daha erken çıkması gerekiyordu bana göre. Ama oyun içerisindeki etkinliği de her zamanki gibi müthişti. Şimdi Fenerbahçe'de transfer gündemi biliyorsunuz ki hızlanmaya başlayacak. Önce bir oradan başlayalım. Bu arada hakeme geleyim. Hakem de e, İrfan Can'ın üzerine oynadı. Belki kart gösteririm diye ama e, bazı pozisyonlarda evet sabırlı davrandı. E, çok skora yansıyacak bir hata olduğunu düşünmüyorum ben hakem açısından. Ama biraz e, takdir haklarını özellikle ilk yarıda ben büyük bir bölüm olarak yani bir elli altmış dakika diyebilirim. Hep Sivasspor lehine kullandı. Onu da belirtmiş olalım. Sonra hakemi konuşmuyorsun diyorlar. Öyle bir şey yok. Bak bir abone ol tuşuna basın. Bir de like atın. Saat kaç? Saat on yirmi iki otuz yedi. Evet. Bu saatte video çekiyorum. Bak bir abone olun. Şimdi transfere gelelim. Ee, şöyle bir adaylara bir bakmak istiyorum. Defansta Çağlar e, konuşuluyor. Bu akşam da şimdi Serdar Ali Çelikler açıkladı. Adil Demirbağ istemiş yönünde. Ben İsmail Kartal'ın delirdiğini düşünmüyorum. Yani öyle bir hata yapacağını düşünmüyorum. Yönetimin de öyle bir hata yapacağını düşünmüyorum. Çünkü kaliteli transfer yapmayı öğrendi artık bu yönetim. Yani böyle bir takıma gidip Adil Demirbağ almazsın yani. Yani süper bir sezon geçiriyor bile olsa e, sakatlıktan yeni çıkmış, uzun süre maç oynamamış bir Çağlar'ı tercih ederim ben. Neticede milli maç oyuncusu alıyorsunuz. Öyle değil mi? Orta sahada mesela e, orta sahada daha fazla aday var bu arada. E, ismi daha fazla telaffuz edilenler var. Krunic gibi. E, Krunic olmazsa eğer dillendirilmiyor ama neden dillendirilmediğini de anlayamadım ben. Mesela McTominay müthiş olur. Gerçekten şahane olur. Ee, özellikle bu Fred'le beraber bambaşka olur. Ama onun haricinde Fenerbahçe'nin nasıl bir oyun oynaması gerektiği noktasında e, Ndidi diyebilirim. Yani biraz daha atletik, biraz daha Ferdi gibi. Yani iki tarafı da oynayabilen, iki tarafı da rahatlatabilecek. Neticede bu kadar atletik bir oyuncuyu biriniz çıkıyorsa eğer diğeriniz kalabilir. Yani Fred çıkıyorsa Ndidi kalabilir şeklinde. Yani o tarz bir oyuncu daha çok hareketli altı numara Hareketli e, eski deyişle altı numara. Bana göre gayet uygundur. Salih biraz yavaş kalabilir orada. E, tabii ki de Salih Özcan müthiş transfer olur. Yani Dortmund'da sürekli oynayan bir adam, milli bir futbolcu, kesinlikle hayır demeyiz. Ama ben şu an şu denklemde en doğru karar Ndidi veya McTominay olabilir diye düşünüyorum. Şu anki Fenerbahçe'nin oynadığı oyunda. Çünkü şu an Fenerbahçe'nin oynadığı oyun tamamen e, ön alan baskısına, hızlı oyuna dayanıyor. Ve bunu yaparken e, Jesus oyunundaki gibi arkada boşluk vermiyorsunuz. Bu bakımdan size en doğru gelecek oyuncuyu almanız lazım ve bu isim bana göre ya Ndidi'dir ya da McTominay'dır. Onun haricinde herhangi bir isim e, zaten devre arasında bu oyuncuları almak yeterince zor. Başka bir isim olursa da eğer buna bu oyunculardan daha iyi olabileceğini de düşünmüyorum zaten. Sizler de neler düşünüyorsunuz mutlaka yorumlara yazın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.